Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Skywars çekiyoruz arkadaşlar. Skywars serimizin 3. bölümüne daha karşınızdayız arkadaşlar. Bakalım bugün neler yapabileceğiz. Kaç tane adam alacağız? Oyun yenebileceğiz mi? Şöyle hemen tekrardan toplayayım şunları. Tamamdır. Şimdi bunları da kırıp yoluma devam edeceğim. Önce şunları giyeyim. Evet. İçeyim şunu içeyim de. Gerçekten bayağı bir hızlandırıyor. Çok işimize yarıyor. Evet. Şunu da aldıktan sonra yoluma devam edebilirim. Evet arkadaşlar, bakalım bu bölümde de yenebileceğiz mi? Şimdi önce bir analiz yapmamız lazım arkadaşlar. Etrafta adam var mı? Nerede adamlar var? Ondan sonra kolayca yolumuza koyulabiliriz. Şurada bir tane adam gördüm. Ona doğru gidiyorum şu anda. Şöyle yoluma devam edeceğim. Adamda gümüş kılıç var ve yanmaya karşı rezistans var. Yani koruması var arkadaşlar. Düş bakayım evladım sen. Öldü mü o? Heh, öldü abi. Şimdi ben şuradan yavaşça usulca bir ineyim. Evet. Şimdi buradan nereye atlayabilirim? Şöyle atladık. Evet. Bakalım Stone Sword var. Bizde zaten Stone Sword var. O yüzden bir işimize yaramıyor. Bir yukarıda ne var acaba? Yukarıyı topladı mı bu adam? Yukarıyı da toplamış arkadaşlar. Şimdi şöyle Ender Pearl alarak ortaya doğru gitmeye çalışacağım. Ortadaki sandıklardan biraz Diamond Set falan dizmeye çalışacağım. Bir de kılıcım kötü, Stone Sword. Taş kılıcım var şu anda. Elmas kılıç falan çıkarmaya çalışırsam direkt adamları agresif olarak oynayabileceğim.
<clears throat> Şuraya bir Ender Pearl. Tam yerine. Evet, burada bayağı bir şey var arkadaşlar. Evet, şunlar. Bakalım hangisi kötü? Ayakkabımız kötüymüş. Onu da onarmış olduk. Şimdi buralarda bir yerde bir adam görmüştüm ama nerede? Nerede aga o? Şuradan yoluma devam edeceğim yine. Evet. Adam orada. Şimdi oraya doğru gidebilirim. Şu anda bizi gören kimse yok. Hani savunmadayız diyebilirim. Pek de fazla tehlikedeyiz sayılmaz. Buradan adam gitmiş şöyle. Biraz arkacılık yapacağız ama bu adamı kaçırmak istemiyorum. Evet. Güzel bir şekilde aldık. Diamond seti var adamın. Birkaç diamond eşyası olduğu için bizim için kıymetli. Şu anda 4 oyuncu kalmış arkadaşlar. İlk defa deniyorum yine. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Yani bilgisayarı açtım direkt oturdum ilk oyunum. Bakalım. Takım var büyük ihtimalle de. Ama onlara karşı ne yapacağız acaba? Nerede bu takımlar? Burada ben adam aldım. Evet. Oradalar. Oradalar. Bir şey alacak yer kalmadı hani. O kadar doldu. Bunlar beni alır aga. Aga bunlar beni alır. Hocam bunlar beni alır gibi duruyor ya.
Yok öyle 3 köfte 3 neydi? 3 kuruşa 5 köfte. Oh. Kaç hocam kaç. Kaç hocam. Canım olduktan sonra ben bunu indiririm diyecektim. Allah düşüyordum. Bismillah. Ulan imana geldim lan. Zaten imandaydım, şaka yapıyorum. Oh be abi. İşte bu be. İşte bu be arkadaşlar. İşte bu. Bugün de ölmedik. Oh, gerçekten yorucuydu ha. Teamleri dağıtıyoruz bu aralar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Orada iki tane buton var. Kesinlikle görüşlerinizi bildirin. Benim için bunlar çok değerli arkadaşlar. Beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi de yazarak hareketlerimi, hani beğenmediğim hareketim varsa, beğenmediğiniz hareketim varsa onları düzeltebilirim arkadaşlar. Özellikle de kardeş kanalım Kaktüs Kafa'ya da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Onun da linkini vereceğim. Hatta şuralarda bir yerde olması lazım ya da burada. İkisinden birinde yukarıya ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan bilgi kısmından da girerek Kaktüs Kafa'ya abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yine böyle Skywars serileri gelecek arkadaşlar. Arcade'i de çekecektim ama Arcade daha açılmadı. Premium hesapta da videolar gelecek arkadaşlar. Premium serverında MCSG'de de videolar gelecek. Dediğim gibi arkadaşlar, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.